Dostlarım merhaba, ben İlker. YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Şu an İstanbul'a doğru Viyana'dan yolculuğum başladı. Şimdi biletimi check-in yaptıracağım. Oradan uçağa doğru gideceğiz. Kısa bir İstanbul turu yapıyorum. Gitmişken sizleri de yanımda götüreyim. Hep beraber gezelim istedim. Şu an Viyana hava alanındayız. İçerisi bayağı dolu. A jet ile uçuyorum. Şimdi gideceğim. Biletimi check-in yaptıracağım.
İşte bunlardan düşüyor bacanak.
Bu gitti'den mi düştü?
Ama bu kitap sırf bir tane de bunun 10 tanesini düşün. Böyle sepete dizmişler.
Evet, check-in'i yaptık. Şu an dışarıda bir kahve içiyor. Bacanağım yanımda. Check-in'imizi de yaptık. Şu an son kontrollerden geçtim. Pasaporta doğru gidiyorum dostlar. Pasaportu da geçtik. Şu an uçağın kapısına doğru gidiyorum. Yaklaşık 1,5 saatim falan var. Bekleyeceğiz bakalım. Yanıma fazla bir yük almadım. Sadece şu çantaylayım. Fazla kalmayacağım zaten. 2-3 gün anca. Bakalım, hem yolculuğumuzu çekelim. Orada da birkaç beraber gezeriz, dolaşırız sizlerle. Biraz hava değişikliği olsun. Kapımız D23. Şöyle oturma alanları var. Burada oturacağız. Şuradan bir iki bir şeyler alır içerim. Şu an kimse yok daha. Neler varmış bakalım bir. Red Bull. Mesela bakalım havaalanı fiyatları ne makinalarda? 25. 25 Red Bull 3.60. 3.60 Red Bull. Buradan bakalım 3.60. Kola da 3.60. Evet. Bekle bekle susadık, bir su aldım. Makinede demin fiyatlara bakmıştık. Bu suda 3 euro. Hani hep havaalanı fiyatları gösteriyorlar ya, makinede 3 euro bu. Bu içeriye havaalanında güvenlik kontrolden girdiğinizde bu suları falan alıyorlar ama içeriye girdiğinizde istediğiniz kadar su alabiliyorsunuz. Bunun nedenini yorumlara yazar mısınız? Bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Evet, bilet kontrolünden de geçtik. Uçağa doğru yaklaşıyoruz.
Evet, saat 2'de normal kalkışımız da 2'ye 5 var. Herhalde biraz gecikeceğiz. Vallahi televizyon oluyordu koltukların arkasında. Bir hayal kırıklığına uğradım. Oturacağız bakalım o şekilde.
Airport, flight number VF18. Our estimated flight time will be 2 hours. My name is Duhan Mr. and I'm the cabin chef of your pleasure to have you during the entire flight. We wish you a pleasant flight. Sayın yolcularımız, uçuşlarımızın her safhasında elektronik sigara cihazları da dahil olmak üzere sigara içmek yasaktır ve tuvaletlerde ve mağaza için teşekkür ederiz.
Harekete geçtik bakalım.
Dear passengers,
Kemerleriniz gösterilen şekilde bağlanır, belinize göre ayarlanır ve açılır. Uçuş öncesi ihtiyacı olan yolcularımıza ilave kemer ve bebek kemeri kabin ekibi tarafından verilmektedir. Kabin basıncında bir değişiklik olursa başınızın üstündeki kapaklar otomatik olarak açılacak ve oksijen maskeleri ortaya çıkacaktır. Böyle bir durumda en yakın maskeyi kendinize doğru.
Saat şu an 2:25 geçiyor. Normal kalkışımız saat 2 idi. 25 dakikalık gecikmemiz var. Şimdi havalanacağız. İki koltuk da boş şansıma, uçak dolu aslında. Evet, koltuklar şöyle geniş geniş. Hepsi bana ait, şöyle göstereyim tekrar. Filtre kahve geldi. Daha doğrusu servis yaptılar filtre kahveyle. Yanında şöyle kurabiye var. Büyükçe bir kurabiye. Sabah kahvaltısıyla duruyorum zaten. Sağ olsun Viyana Havaalanı'nda bacanağım bir Red Bull ısmarladıydı. Bir de yine kahve içmiştim ama şöyle mideme bir şeyler girsin istedim. Bununla bakalım gidelim. Orada Allah büyük, İstanbul'a bir inelim hele. Yani İstanbul'da aç kalacak değiliz. Evet, uçuşumuz devam ediyor dostlar.
Vallahi yavaş yavaş sıkılmaya başladım. Televizyon da yok. Saatimle oynuyorum saat. Normalde Avusturya saati 3'ü 2 geçiyor. Türkiye saatine göre ayarladım. Saat 5'i 2 geçiyor. İşte ayın biri takvim yanlıştı. Takvimi falan düzelttim. Bekliyoruz bakalım, biraz da geç kalktı. Yani rahat bir saatten fazla daha uçuşumuz var. Şu an nerede olduğumuzu da bilmiyorum. Gidiyoruz bakalım. Şey olurdu böyle, hangi ülkedesin, neredesin? Uçakta hiçbir gösterecek bir şey yok. Ama o ileride bir tane var. Şunların yanında, ortadaki hostların yanında o ekranda da hiçbir şey gözükmüyor. Ekranlar kapalı komple.
Bagajlarınızla birlikte başüstü dolaplarına ya da önünüzdeki koltuğun altına yerleştiriniz. Elektronik cihazınızın ya da yedek bataryanızın kaybolması veya koltuk arasına düşmesi durumunda koltuk minderini hareket ettirmeyiniz ve kabin ekibine bilgilendiriniz.
Evet, anons yapıldı. Yavaş yavaş iniş yapıyoruz. Kulaklara basınç yapmaya başladı. Tabii çok aydınlık duruyor da. Türkiye saatiyle şu an 6'yı 10 geçiyor. Evet, içi geçmeye başladık. İniyoruz şu an.
Reached its parking position. Please do not unfasten your seatbelt, stand up or open the overhead compartments until the seatbelt sign has been
Evet, otobüslerle geldik. Uçaktan indikten sonra buradan pasaporta doğru giriyoruz.
Kalın ceketimi alacaktım, iyi ki almamışım. İstanbul sıcak, bayağı sıcak. Hava gayet güzel. Kaç derece olduğuna bakmadım ama. Şimdi pasaporta doğru gidiyoruz. Şöyle. Pasaportlar. Çok acayip bir insan kalabalığı var. Biz şimdi bagaj almayacağız. Yanıma ben bagaj almadım dediğim gibi. Kırmızı çanta sadece.
Attention passenger İbrahim Ahmet Esvet is kindly requested the counter information desk.
Hiç ben pasaport sırasına girmeyeceğim. Şuradan çıkıyorum. Türk vatandaşlarının olduğu yere. Havaalanı girişlerinde göstermiş olduğum gibi pasaporttan otomatik kendiniz geçebiliyorsunuz. Pasaportu kapıdan okutuyorsunuz. Okuttuktan sonra ilk kapı açılıyor, içeriye giriyorsunuz. Kameraya bakıyorsunuz, parmak izinizi koyuyorsunuz, kapı açılıyor, geçiyorsunuz. Hiç ekstra bir prosedür bekleme falan yok. Hızlı geçiş çok güzel oluyor.
Drifting on by. You know how I feel. It's a new dawn.
Düğünden çıktım dostlar. Gecenin bilmem kaçı oldu. Acıktık. Bir karnımızı doyuralım, otele geldim. Dostlar, yemeğimizi yedik. Saat bayağı ilerledi. Birinci gün böyleydi. İkinci gün videosuna devam ederiz. Bugünlük vlogu burada kapatalım. Hızlı bir gün geçti. Havaalanı, düğün, otel, yemek falan derken görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.